Herkese İsviçre'den selamlar. Yüzümün böyle şiş olmasının iki sebebi var. Bir, yeni uyandım. Uyanır uyanmaz hemen hazırlanıp çıktım. İki, burası eksi beş derece. Yani bugün Colmar'a gidiyorum. Umarım donmam. Bir sürü ekipman aldım yanıma. Atkıdır, şal, şal değil, eldiven, e, bere falan ama ciddi soğuk. Bakalım hareket ettikçe ısınırım diye düşünüyorum. Basel garındayım. Colmar trenine yetişmeye çalışıyorum şimdi. Colmar treni otuz bir numaralı platformdan kalkıyor. Mulhouse treniyle aynı. Geçen hafta da yine aynı trene binmiştim buradan. Nereye gidiyorum? Yanlış yere gidiyorum. Evet, işte Colmar treni.
soixante-quatre à destination de Strasbourg. Nous desservirons les gares de Saint-Louis, de Mulhouse, de Colmar et de Sélestat. Notre départ est prévu à dix heures cinquante et une et notre arrivée en gare de Strasbourg, quant à elle, est prévue à midi neuf. Avant d'accéder au train, vous devez être muni d'un titre de
Colmar tren garından çıktım. Şimdi aşağıya doğru, yani Colmar'ın merkezine doğru yürüyorum. Hava güneşli ama eksi iki derece, bayağı soğuk. Yani şuralardan da umarım kaymadan ilerleyebilirim. Hiç ayakkabım da bu karlara falan hiç uygun değil. Bayağı kayıyor. Ben şimdi kamerayı <laughs> kapatıp yürümeye çalışayım. Ay, hiç hayal ettiğim gibi olmadı bu yol. Tamam, çok korktuğum gibi değil yol. Ee, ama güneş olduğu için çok mutluyum. Hava istediği kadar soğuk olsun. Evet, şöyle bir bina. Casa de Papel yazıyor. <laughs> Neymiş okuyalım. Büyük ihtimalle mahkeme.
Çok yanlış bir yoldan yürüyormuşum. Boşu boşuna on dakika yürüdüm. Şimdi döndüm, Colmar merkeze doğru ilerliyorum ama çok tatlı hava. İsviçre'de on gündür İsviçre'deyim. Konuşamıyorum, çenem dondu. on gündür İsviçre'deyim. Bir kere şöyle bir hava çıkmadı. Fransa'da çıktı. Büyük ihtimalle şu an hemen e, sınır olmalarına rağmen İsviçre ile burası neredeyse İsviçre gridir eminim. Çok güzel değil mi? Ya çok fena soğuk gerçekten. Ama yani harika. Ben daha önce Colmar'a arabayla gelmiştim. Ya ağaçlar da süsler falan. Daha önce e, Colmar'a arabayla gelmiştim. Direkt böyle merkeze inip hani oradaki ören yerlerini <laughs> görmeye başlamıştım. Yani turistik yerlere direkt böyle geçmiştim park alanından. Hiç böyle trenle, trenden inip insanların yaşadığı yerleri falan görmemiştim. Evler çok tatlı. Ee, ya böyle şato gibi evler. Sokaklar falan aşırı güzel. Çok güzel bir yermiş. Yani insanların yaşadığı yerler de çok güzelmiş. Turistik yerler zaten güzel de çok soğuk. <laughs> Bayağı soğuk.
Ciddi soğuk. Buraya ben yazın gelmiştim. Yazın çok daha iyi. Az önce yemek yediğim yerdeki garson kız Türktü. Onunla biraz <laughs> konuştuk. Dedi ki Noel'de bile bu kadar soğuk değildi. Şu an iyi ki güneş var dedim ama <laughs> yani eksi üç derece. Ellerim şu an donuyor. Çok fena ama yani bu hali bile çok güzelmiş. Bayağı tenha, yazın çok daha kalabalıktı. Fotoğraf çekmek için sıraya girdiğim köprü şu an bomboş. Şöyle biraz gösterelim. Şimdi bir pastane var. Aslında bu restoran da güzelmiş. Bir pastane buldum. Yorumlarına falan da baktım, bayağı iyiymiş. Zaten resimdeki milföy pastaya vuruldum ben. Onun için gidiyorum şu anda. Çok soğuk. Ciddi soğuk. Ay çok tatlı ama ya binalar. Şöyle çekeceğim birazcık.
Benim burada bir fotoğrafım var. Buranın en güzel binası bu bence. En iyi süslenmiş. L'Atelier, direkt Türkçe aksanla okuyorum. L'Atelier de Yan. Buraya giriyorum. Aşırı iyi bence. Önce bir gösterelim. Ya hayatımın en iyi milföyünü yiyip çekmemiş olmam çok iyiydi ya. Görünüşçe çok iyiydi. Buraya gelin. Kesinlikle gelin.
Mais moi, j'ai perdu.
Her güzel şeyin bir sonu vardır. Colmar'dan ayrılıyorum. Hava iki üç saat sonra bir dereceye yükseldi ama gerçekten hayatımın en soğuk gezilerinden biriydi. Bir dahaki sefere kesinlikle yazın geleceğim. Umarım eğlenmişsinizdir.